Öyle uzaktan olmaz.
Ne pişiriyorsun?
E çorba pişiriyorum anne.
Kime pişiriyorsun?
Abime, sana ve bana.
Başka kime pişiriyorsun?
Baş, başka da akşam yemeğine.
Ne çorbası o?
Ne çorbası? Sen söyle. Ben bilmiyorum. Anne sen söyle.
Eşki, eşkili köfte.
An Evet.
Neymiş?
Eşkili köfte yapıyorum.
Baban da yiyecek mi ondan?
Evet. Akşam babama birazcık hemen bırakacağız. Sonra akşam gelince yiyecek.
Hmm. Yoruldun mu?
Hayır, yorulmadım. Birazcık bekliyorum, karıştıracağım.
Niye öyle uf dedin?
Anne bak. Sıcak, güzel geliyor. Anne gel bir üflesene.
Sen bakıyorsun ya.
Tadı çok güzel.
Güzel mi?
Evet. Abim hala markete gitmedi.
Bir seslen de gitsin.
Abi! Abi annem diyor ki markete gitsin. Kolumdaydı yandım.
Ben alayım mı?
Hayır. Hepsini ben karıştıracağım.
Ama dikkat et, tencereye elin değmesin.
Sen yok. Tamam.
Hani bu abin gitmedi markete henüz.
Ne bileyim ben. Birazdan gidecektir. O şarkıya takıldı, birazdan gidecektir.
Zor mu yemek yapmak? Hı?
Anne ne yapıyorum? Küçük, küçücük yoruluyor.
Zor mu? Çok mu zor yemek yapmak?
Evet. Hem yanıyorsun hem zor. Hem yoruluyorsun.
Hmm. Hmm. Ben nasıl yapıyorum o zaman? Ben yorulmuyor mu yaparken?
Evet.
Zor muymuş yemek yapmak?
Evet.
Bundan sonra o zaman hep sen yap yemeklerimizi.
Tamam.
Bundan sonra ne yapacaksın çorbadan sonra?
Çorbadan sonra cacık.
Hı.
O cacıktan sonra da Başka bir şeyler.
Neyi? Mesela?
Mesela senin dediklerin yemekleri yapacağım.
Hmm.
Anne bu ne işe yarıyor?
O mu yemek kokularını alıyor açtığın zaman.
Tamam şunu açtı.
Onu açarsa şimdi çok ses çıkartır.
Niye?
Kaynadı mı kızım? Ha, kaynamış.
Ne bileyim ben, birazcık daha karıştırayım.
Kaynamış kaynamış baksana. Kaynamış, yeter, daha karıştırma.
Birazcık daha karıştırırım hemen olacak.
Tamam. Yandın mı? Yandı mı elin?
Yanmadı.
Ee, niye öyle yapıyorsun?
E çünkü elim yoruldu da.
Hmm.
Anne tamam.
Tamam mı?
Ocağı kapat.
Hayır hayır, biraz daha pişsin.
Ya anne ya.
Ayşe küçücük boyun var, türlü türlü huyun var Ayşe.
Anne ya çekme.
Niye?
Güzel yapın.
Tamam hadi kamera biraz salla da kapatalım. Bir de öpücük at.